Merhabalar arkadaşlar. Hepinize selamlar. Bugün sizlerle şey açıyoruz. Mickey Mouse seti açıyoruz gördüğünüz gibi. Başlıklarını ne yazacağımı bilmiyorum. Onun için e, Mickey Mouse'lu e, kırtasiye seti açtık diyorum. Öyle yazıyor. Şimdi açalım bakalım. Arkadaşlar bir beni de bekleyin. Buradayım zaten. Elimi görüyorsunuz. Beni görüyorsunuz. Bakın buradayım. E şimdi dur. Dur dur. Tamam ya, buradaymış ya. Yorumlara deli misin yazdığınızı biliyorum. Bak bu da benim fotoğraf makinem. Göstermiştim size. Bir gün Şile'deyken tabii ki, şimdi İstanbul'dayız. Şile bizim gerçek evimizde. Şöyle koyuyorum. Hadi bakalım. Evet, şuradan kesmeye başlayalım. E, malzemeleri kırmayalım. Ama bu da böyle kutu olduğu için zor kesiliyor. Onun için ben bunu böyle şey almak istiyorum. Şey aldım, yana aldım. Ben şöyle. Bakın arkasına bakın arkadaşlar. Yazıyor ki durun ben de okuyayım. Durun, siz tersten görüyorsunuz. Yazıyor ki şöyle yazıyor. yedi parça. üç kurşun kalem. Bir silgi. Bir tıraş kalem. Bir cetvel. Bir not defteri. Öyle yazıyor. Hadi bakalım, buna takalım. Ve kardeşiniz varsa okuyamazsa e, siz ona okuyun. Çok zor kesiliyor arkadaşlar. Kesmekle kalmayacağım. Elimle yırtacağım ben. Şuradan başlayalım bakalım. Çok zor. Çok zor, çok zor, çok zor arkadaşlar. Durmuyor öyle. Durmuyor, nasıl yapacağız? Bak durma, durma. Nasıl açılıyor? E bunu ben yapamadım. Ver, ver, ver.
Yok. Vermeyeceğim, yok. Ha tamam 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 açıldı. Açıldı, arkasından açıldı. Sıralıyorum şöyle. Sonra size anlatacağım, merak etmeyin. Hadi bakalım, tamam. Açalım, çok heyecanlıyım. Nereden açılıyordu? Şöyle. Her şey Mickey Mouse'lu. Bu. Dur, açalım bakalım. Hı? Bu nedir ya böyle? Yok, niye mi? Bu ne? Aha, muzlu kek. E, tamam anladım. Bu silgi. Bu. Bu ne ya? Bu ne? Bunun tıraş kalemi. Böyle tıraş kalemi mi olur? Nasıl bir tıraş kalem bu? Anlayan var mı? Kalem tıraş falan. Nasıl bir kalem tıraş?
Şimdi bakalım silgi çalışıyor mu? Kalem aldık. Masayı çiziyor. Minicik bir start. Yemin ederim çalışıyor. Bakalım buna. Bir şey çiziyor mu ya? Bir şey çizmiyor bu. Bir şey çizmiyormuş. Cetvele bakalım boyutunu ölçüyor mu? Şimdi bu cetvel zaten boyu ölçer. Ama çok küçükmüş yani cetvel. Anne aç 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 aç.
Açtım açtım.
Öbürünü de aç.
Gerek yok ki annem o kadar.
Aç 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 öbürünü de. Aç öbürünü de. Işıklar bir kapandı. But Copion e support. Mirror some t-shirt. Mir makaca totte.
Hı?
Anne.
Ay pardon annem. Canlı yayın.
Hayır, canlı yayında değilim, git. Çalışıyor için ben şey yapıyorum arkadaşlar. Evet. Bakalım da şöyle bir şey fark ettim de. Arkadaşlar biri baksın siyah, ikisi de kırmızı. Ya da bu eskiden bir insanmış, erkekmiş, bunlar da ikisi de kızmış. Öyle bir şey olur mu ki? Tıraş kalem çalışıyor mu bakalım, kalem tıraşımız çalışıyor mu? Şimdi, şimdi ben tıraş kalem edeceğim. Kalem tıraş hep unutuyorum adını. He tamam. Bu tarafaymış. Bunu uçsuz vermişler. Bu nasıl uç?
Bana çöpü getir. İşte kalemleri kullanabilirsin ama bu kalem tıraş okulda kullanamazsın. Kutulu, kutulu istiyor öğretmen. Bu böyle dışarıya dökülür. Kutulu istiyor. Anladın mı dediğimi? Bırak ki sen bırak.
Tuttu. Evet. Sometimes gerçek var. Şimdi ben buna bir resim yapmak istiyorum arkadaşlar. İlk ne resmi yapsam bir kare çizeceğim buna. Buna pardon. Bu. Arkasında da Mickey Mouse var. Şimdi e, bir yere yansıyormuş Arrav'dan. Mickey Mouse'u çizmeye çalışıyoruz. Evet, doğru duydum. Şöyle Mickey Mouse'un.
Bak kalem tıraş kırıldı bile.
Kalem taş mı kırıldı?
Tabii ki. Bu kadar dandik.
Bakayım.
Ben sana elli kere dedim alma. yüz lira para verdim buna. Ah. Baba lafı anne lafı dinlemesin. Dinleme. Anne baba lafını dinlemeyen kız. Ha. Ben elli kere dedim alma dedim. Alma alırız. Daha güzelini daha iyisini alırız dedim. Ben almayacağız dedim mi daha güzelini alırız dedim.
Kafan gözüküyor. Kafanı çek.
Sen videoyu çevir. Hafif kenara çevir. Hep sesimiz girdi zaten içine.
Girsin bir şey olmaz.
Üç tane kalem tıraşım var evde dedim. Almak istiyorsan bile yine alırız dedim. Bunu alma dedim. Kromili. Sanki alacağımız yerde kromili yokmuş gibi. Boş işte. Boş. Ağlamasam car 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 bağırıp çağırıp ağlayacak.
Öbürü elli liraydı, bu yüz lira. Ondan iki tane alıyordum bunu aldığım paraya. Barbie'liden.
Ha, bunda üç kalem var.
Abla sana gösterdi bak burada de, bu elli lira dedi.
Tek farkı üç kalem olması mıydı? İki kaleme fazla. Bir kalem yirmi lira zaten aşağı yukarı. Hı. Ne biçim yapmışlar? Ne olacak şimdi bu? Çöp. Silikonla bunu iyice yapıştırmak lazım. Ah, bitti gitti. Bu açacak da çöpe gitti.
Evet. Evet arkadaşlar.
Açılmaz ki insan eli yara olur bununla.
Çizim nasıl olmuş?
Al kalemlerini.
Bence iyi.
Hepsi benim kalemlerim. Bakalım bunlar şişince kullanılabiliyor mu? Masamı şimdi üçlük çizdim. Bakalım siliyor mu bunu? Silelim bakalım. Siliyor mu? Sildi. Cetveli kullanalım. Cetvellerinde on beşe kadar boyu var. Ya durun, siz bakamazsınız ki, arkasından bakın. Bakın. Ama görmezsiniz. on beşe kadar bak sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bu kadar. Size bakın. Şöyle size bire getireyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Evet, kapat artık videoyu.
Kapatmayacağım. Şimdi ne çizelim? Mickey Mouse'umuzu çizdik. Hayır. Koyduk bir yere. Biz arkasından çizmişiz. Ön taraf buraymış. Aa, ön taraf buraymış ya. Ben deli miyim? Cidden ben deli miyim? Evet, buradan başlayalım o zaman. Ne çizeceksiniz? Buldum. Kelebek çizelim. Kulağım kaşındı. Kelebeğin ilk şurasını çizelim. Sonra şurasını. Sonra şöyle. Sadece lanet olsun video fikrim yok. Üstüne de çok üşeniyorum.
Kelebeklerin saçları olur mu? Çok komik. Ben bile buna güldüm. Ama bence ben bunu yapacağım çünkü benim bu sihirli kelebeğim. Necip sihirli kelebeğim. Adı Necip sihirli kelebeğim. Erkek çünkü bu Necip. Ağlayan bir kelebek çizeceğim. Ağlayan bir kelebek, doğru duydunuz. Evet, ağlayan bir kelebek. Kaşlarını da çizdik şöyle. Bir de çok üşeniyorum. Yani hiçbir video fikrim yok. Üstüne de çok üşeniyorum. Üstüne de çok üşeniyorum. Bir soru daha yetiştireceğiz. Bir soru daha değil. Sarı çiziyor ve benim teneffüsümün beş dakikasını yiyor. Şimdi ben beş dakika boyunca tuvalete mi gideyim? Yemek mi yiyeyim yoksa arkadaşlarımla mı konuşayım? Hangisini yapayım? Ağlayan kelebeğimiz gülünce, yani üzgün. Ama arkadan gülüyor bir şekilde. Çok komik. Buradan üzgün yaptım. Ben düzden üzgün mutlu oldu. Mutlu olmasını istemiyorum. Bu üzgün olacak illa.
Yani nasıl video fikrim yok. Üstüne de çok üşeniyorum. Tam kelebeğimiz bitti. Size göstermeden önce bir videoya like atın. Abone olmayı da unutmayın. Gösteriyorum. Bakalım beğenecek misiniz? Alın bakalım, bu size kelebek. Güzel mi? Bence güzel olmuş. Ya, nereme attı ya. Hemen bunu da koyalım. Çok iyi cetveller yalnız gerçekten. Bütün malzemeler elimizde. Elimizde biz gideriz ormana, hey ormana. Cetvel yani şöyle bir cetvelle boyu ölçmek istiyorum. Yani bir kare yapacağım. Kare yapmak istiyorum. Kare yapılır mı bence? Bence yapılır ya. Bence yapılır. İnanıyorum ben ona. Aldığım yerden cetvelimi. Z, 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 Z de var. Z'sini unutmayalım. He he, çok komik. Sanki bilmiyorsun. He he, çok komik. Sanki bilmiyorsun.
Eylül yeter.
Ne yeter?
Yeter artık. Kısa kes.
Hadi bakalım doğru yaparım inşallah.
Allah ekber, Allah ekber.
Arkadaşlar olmadı. Siz yaparsanız olur mu bence? Şöyle bir daha deniyorum. Hadi bakalım. İnşallah olur. İnşallah bunu yapabilirim. Kendime de inanıyorum ben. Yapabilirim inşallah bu görev.
Ekranda sadece senin yüzün görünüyor. Başka hiçbir şey görünmüyor. Sen o videoyu niye çekiyorsun ben anlamıyorum.
Çıkıyormuştu. Ya. Şöyle. Dümdüz ilerleyeceksin işte. Aa bu kadar. Aa bu kadar işte. Bu kadar. O kadar şey bana mı gerekiyor? Ben biraz cetvelle yapmayacağım. Ya da şurasını yapabilirim cetvelle. Şu üstlerini yapabilirim. Üstlerini yapacağım ben cetvelle. Küçük bir kare çizdik. Bu kareden dördünü çıkartsak üçgen olur. Üçgen olur evet. Dördünü çıkarınca üçgen oluyor zaten. Dizimle tutacaksın beni bekle.
Şimdi gerçekten bir saat düşürüm. Şimdi o kalem neredeydi? En sondaydı sanırım. Evet, en sondaymış. Şimdi cetvelimizle şöyle ilk, ilk ditlatlice, ditlatlice mi? Üst kısım boşluk kalacak yani. Ben sizin o beğeninizi koyacağım. Beğeni abonelerini de yapabilirim. Şuraya bir tane B A on beğeni abonelerim. Tamam. İyi oldu bence. Güzel. Neredesin Pango? Olamaz bizim gibi. Parlamaz bizim gibi. Olurum sana zehir. Olurum sana zehir. Parlanmaz bizim gibi. Kendinden de çok iyi. Kerma var.
Hadi kapat kızım.
Hayır.
Bir oturacağız artık.
Bakın. Evet arkadaşlar, beğeni abone olun. Çok yakında. Yani bugün. Bugün, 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 bugün. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.